Banka görevlileri ve veznedarlar sabah saatlerinde mesaiye başladı ancak müşterileri beklerken içeri bir anda otomobil girdi. O korku dolu anlar kameralara da yansıdı.
Vallahi herhalde soymaya girmiştir. Değil mi?
Otopark görevlisine verdiği aracını bankanın içinde buldu. Şoka girdi. Güvenlik görevlisi de o anlarda pedalları karıştıran acemi şoförden böyle kaçtı. Canını zor kurtardı.
Sana bir şey olmasın bre.
Murat Tanoğlu avukatının ofisinin bulunduğu iş merkezine geldi. Otomobilini valeye teslim etti. O otopark görevlisi geri manevra yaparken frenle gazı karıştırdı. Bankadan içeri daldı. Bankanın güvenlik görevlisi son anda kaçtı.
Otopark bende, araba bankada ya. Bankaya yatırmış adam.
Aracını bankanın içinde park halinde gören Murat Tanoğlu ise olan olmuş dedi, işi şakaya vurdu.
Herhalde soymaya girmiştir. Değil mi?
Yaşadığı şoku üzerinden atamayan güvenlik görevlisine müdahale edildi. Murat Tanoğlu şikayetçi olmadı. Cana gelmesin dedi.
Sana bir şey olmasın bre.
Bankadaysa hasar büyük. Banka çalışanları da yaşadıkları korkuyu uzun süre üzerlerinden atamadı.